Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, saat 18.41'de yayınlanan bir habere başlamadan önce tarihi miktarda büyük bir iş anlaşması geldi arkadaşlar. Ama bu habere geçmeden önce Borsa İstanbul günü maalesef negatif tamamladı arkadaşlar. 0.82 bist100 endeksi negatif tamamladı. 87 puan düştü ve 10.679 puan. İşlem hacmi 90 milyar civarı, yani işlem hacmi de oldukça düşüktü. Evet, endeks kapandıktan sonra yeni halka arz olan Yiğit Akü Malzemeleri Nakliyat Turizm Anonim Şirketi oldukça önemli büyük miktarda bir iş anlaşmasını kamu aydınlatma platformuna bildirdi arkadaşlar. Şimdi buna geçiyorum. Harp bataryaları tedariki sözleşmesi imzalanması hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Arkadaşlar, şirketimiz ile yurt içinde savunma sanayinde faaliyet gösteren bir şirket arasında 6. ayın 25'i 2024 tarihi itibariyle harp bataryaları tedarik konusunda sözleşme imzalanmıştır. Sözleşmenin toplam bedeli opsiyonlar ve KDV hariç 73 milyon 95 bin 650 euro olup opsiyonlar dahil 175 milyon 95 bin 650 eurodur KDV hariç. Evet, 175 milyonun üzerinde milyon euro arkadaşlar bu. Üzerinde büyük bir iş anlaşmasına imza atmış görünüyor şirket. Kim olabilir yaptıkları? Yurt içinde büyük bir ihtimalle, yani tahminlerimize göre tabii ki Aselsan olabilir ya da SDT Uzaylılar var mesela bu alanda çalışan, ama Aselsan olma ihtimali yüksek. Ama bilmiyoruz tabii ki, çünkü burada herhangi bir açıklama yok, sadece bir yorum. Lütfen siz de buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.